Kolay gelsin. Kitaplar ilgini çekmiş bakıyorum. Pek anlayamasam da... ...bu kadar çok kitap bir arada görmek şaşırtıcı oldu benim için. Bu bir medrese talebesi midir? Sırtını alıp nereye götürür bu kitapları böyle? Yok, ahaliden biridir. Ahaliden birinin bu kadar kitap alma hakkı mı vardır? İsfahan Nizamiyesi'nin kütüphanesinden ilme alakası olan ahalinin 20'şer, talebenin 50'şer kitap alma hakkı vardır. Ahaliden birine bile bu kadar kitap verdiğinize göre, İsfahan kütüphaneler şeyhedir demek. Medresede 200 bin, rasathanede 150 bin, saraya mahsus Hizanetül Hikme'de ise 100 bine yakın kitap bulunur. Ne kadar ilginç. Bizim şehirlerimizde ahali kitap göremez. Halk kilisede gördüğü İncil'den başka ne bir kitaba dokunabilir ne de okuyup anlayabilir. Bırakınız bu kadar kitabı eve götürmeyi. Ola ki biri okumak isteyip kitap arasa böyle herkes açık bir kütüphane bulamaz. Kitaplar da ancak rahipler tarafından belirlenmiş ve yalnızca onların ulaşabildiği erişilmez manastırlardadır. Biz cihan devleti olmamızı bilme verdiğimiz ehemmiyete bağlarız. Şehirler bazen kılıçla alınsa da her zaman kalemle ihya edilir. Biz hayat görüşümüzü bu düşünce üzere bina ettik. O sebeple medresenin kapısı ilim talibi olan herkese açıktır. Şimdi güzel bir haberim var. Sana daha önce bahsettiğim muhterem kişi İsfahan'a geldi. Bu akşam eğer istersen ziyarete gidebiliriz çok isterim baynat oh.

Anlamıyorum. Anlayamıyorum. İnanın. Ben de neden ağladım? Bilmiyorum. Anlayamıyorum. <laughs> Ağlamak için anlamak değil... ...hissetmek icap eder. Her ne kadar gözyaşları gözünden dökülse de... ...ağlayan aslında kalbindir. Allahu u Teala bir kalbi arındırmayı murad ederse... ...o kalbi gözyaşı ile temizler. Gözyaşı muhabbetle yanan... ...kalbi serinleten yegane sudur. Üstelik kalpteki o yangını arttırırken kişinin içini ferahlandırır. Gözyaşı kalbin tercümanıdır. Diliyle söyleyemediklerini ulaştırır sevdiğinin katına. Ve gözyaşı cehennem ateşini söndüren sulardan bir sudur. Ama bunları anlamaktan öte yaşamak lazımdır. Sen de yaşamaya başlıyorsun. Kalbinin ağlaması bundandır. Ay. Hoş geldiniz gözümün nuru Gazali. Safalar getirdiniz. Hoşa geldik. Sefalar bulduk efendim. <laughs> Kont Albert bir müddettir misafirimiz. Zannederim daha epey misafirimiz olacak. Ne güzel misafir. Ne güzel misafirlik. Bu fakir de Zakir'imizin okuduğu Kaside-i Bürde'nin hikayesini anlatacaktı. Aman efendim lütfedin biz de istifade ederim. Şöyle buyurun. Asr-ı Saadet'te Ka'b bin Züheyr adında meşhur bir şair vardı. Kalemi kılıçtan daha keskindi. Kardeşi Bücehir Müslüman olmuşsa da Ka'b imanın nurundan mahrum kalmıştı. Hatta İslam'a ve Hazreti Peygamber'e karşı içinde hakaretler de bulunan şiirler söylemişti. Bücehir kardeşini bu sert şiirlerinden ötürü başına kötü şeyler gelebileceği hususunda ikaz etti. O vakit Kabı bir korku sarı verdi. Ne arkadaşları ne kabilesi onu himaye etmeye yanaşmıyorlardı. Gidecek bir yeri yoktu. Çaresizlik içinde bir başına kalmıştı koskoca dünyada. Nihayet ne olursa olsun deyip peygamber efendimizin huzuruna geldi kendini tanıtmadan Kâb bin Züheyr tövbe etmiş olarak huzurunuza gelmek ister. Onu size getirsem tövbesini ve Müslümanlığını kabul eder misiniz diye sordu. Efendimiz evet Hakk'a dönmüş olarak gelirse kabul ederim buyurdular. Ben Kâb bin Züheyr'im deyip Efendimizin ellerine yapışıp yaşları içinde af diledi. Sonra az evvel dinlediğiniz Banet Suat isimli kasidesini okumaya başladı. Peygamber Efendimiz Kâb'ın okuduğu kasideyi öylesine beğendi ki büyük bir memnuniyetle sırtındaki bürde denilen Yemen işi hırkayı çıkarıp onun omuzlarına verdi. Kâb bir anda şirkin karanlığından nura, fani lezzetlerden ebedi devlete kavuşmuştu. Ka'ab bin Züheyr, İslam'a düşmanlık gidiyor, Peygamber Efendimiz'in itibarını sarsmaya gayret ediyordu. Lakin kendi kabilesi bile onu dışlarken, düşmanlık yaptığı Efendimiz'in merhameti ve şefkati ona can suyu verdi. Ve İslam'la müşerref oldu. İşte erenler, öyle bir ahlaka sahip olmalıyız ki, bize düşmanlık edenler dahi bizde hayat bulmalı.